Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün Supermarket Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk bölümde baya bir şey yapmıştık ve süpermarketimizi geliştirmeye bu bölümde devam edeceğiz. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet başladık. Bakın burası bizim süpermarketimiz. Buraları falan geliştirmiştik arkadaşlar. Bu kutuları yerleştirebilir miyiz lan acaba? Ama burada hala boşluklar var hocam. Bunu buradan alamıyoruz galiba. Ürün varken etiket kaldırılmaz. O bizim büyük bir sıkıntımız oldu. Raf falan almamız lazım. Önce şu marketi açalım. Başladık hocam, başladık. Bugün bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Merak ediyorum. Müşteriler gelin gelin. Oğlum niye kimse gelmiyor? Dayı gel. Gel gel. Ne olur gel. Müşteri. Aha müşteri geldi. Müşteri. Hadi bakalım ilk müşterimiz. Siftah yapacağız. Abim ne alıyorsun? Oh ekmek. Doldur doldur abim. O son yağı da aldı. Çok iyi oldu hocam. Müthiş müthiş. Bak başka müşteriler de geliyor. Hemen siftah yapalım abicim. Siftah nakit ver. Nakit ver. Hemen okutalım hocam. Hop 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 hop. Nakit ver ya. Siftah yapıyoruz ya. Neyse arkadaşlar. on sekiz dolarlık ilk kazancımız bugünün, mis gibi hocam. Bu abimiz su almış. Bu ne? Değişik şeyler yapıyor. Bu da kart veriyor. Oğlum herkes kart veriyor ya. sekiz elli sekiz. Bu nasıl bir harcama? Oo bak çaylar alınmış ablam. Komşu mu geliyor he? Komşu mu geliyor ablam? Komşu mu geliyor? Tamam uzatmıyorum, aldım paranı. Şimdi bu kaç verdi? seksen sekiz dolar vereceğiz para üstü. elli, yetmiş, on. Kaç yaptı? seksen yaptı. seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Haydi ablam görüşürüz, Allah'a emanet. Lan bir ürünün fiyatını ayarlamadan satıyormuşuz. Ne ürün o? Hocam hangi ürün o? Lan hangi ürünün fiyatını ayarlamadan satıyoruz? Öyle bir şey yapmayalım. Bu mu? Ha. Hocam bunun piyasa fiyatı üçmüş. Biz bunu dörtten satalım. dört iyidir. Burada müşterileri bekletmeyelim. Abim geldim, hemen geldim. Afra yapma bana. Tamam. Abi herkes kart veriyor. Bu ne ya? dört lira on beş kuruş. Tamam. Sen ne alıyorsun? Bu şey bayağı satılıyor hocam. O neyse ondan bayağı bir alalım biz. on lira otuz yedi kuruş. Bir de pahalı da bir şey galiba. Tamam abim sen de git. Hız. Oo ablam ne yaptın böyle ablam? Kim geliyor? Çocuklar mı geliyor yurt dışından falan filan? Bu ne böyle hocam? Ne almış maşallah, şuna bak. Ben yoruldum okuturken. Ama nasıl yirmi sekiz tutuyor arkadaşlar? Hangi ülke burası ya? Hangi ülke burası? Bunun bir beş bin falan tutması lazım yani. Biz nerede yaşıyoruz? Oo bu abim de bayağı bir şey aldı hocam. Bak güzel güzel, sizi sevdim. Seni sevdim Kel abi. Şeye benziyor. Bir tane haber spikeri vardı vefat eden. Onu da buradan anmış olalım. Ona benziyor. O yüzden sana bir indirim yapalım hocam. Mehmet Ali Birant aynen ona benziyor. Tamam ablam hoş geldin. Oh alınıyor mısır gevrekleri. Sana yedi lira vereceğiz. Hocam şöyle hop hop. Tamam. Paramız giderek artıyor arkadaşlar. Artık bir tane raf satın alabiliriz. Hemen onu alalım biz. on dört nokta elli. Hocam sen de git. Nerede bu şey? Heh. Hocam bir tane raf alalım. Satın al. Tamam rafımızı aldık arkadaşlar. Şu ablayı da onaylayalım.
Hocam bugün bir tane kasiyer almamız lazım. Bak oğlum kaç tane ürün aldı bu? Kaç vereceğiz? sıfır altmış beş. Onu vermesek de olur ama ya. Hadi bize bir güzellik yap. Ben de sonra seni görürüm. Hadi kaybol. Hocam satışlarımız bayağı bir arttı. Bu şehrin en iyi marketi olduk arkadaşlar. Borlier süt bulamadım. Bak senin ağzına sıçarım. Senin ağzına sıçarım. Süt de bulmayı ver. Şikayet etme beni bir yerlere. Oo geldi rafımız. Hocam bunu nasıl alacağız? Heh. Hocam şöyle de rafı şöyle şuraya hop. Geldim hemen ablam geldim. Afra yapma, afra yapma. Trafikteydim. Buna kaç vereceğiz? dört elli. Şöyle bir elli kuruş. Kaybol buradan. Oğlum bir sürü istek var ya, makarna, süt, bunların hepsini almamız lazım ama biz yetişemiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Kaybol sen de. Baksana hocam. Çayımız bitmiş mi lan? Çayımız tükenmiş. Stoklar tükenmiş. dört lira. Sen de git buradan. Abla bir tane ekmeğe kart geçirme bize ya. Bir ekmeğe kart geçirme bize. Gözünü seveyim ya. Bunun komisyonu daha fazla ya. Gözünü seveyim ya. Hocam bu rafları biz bir dolduralım arkadaşlar. Hocam şöyle. Hop. Müşteriler bekleyin mi hocam? Bekleyin mi? Bekleyin. Gözünüzü seveyim. Bekle bir. Bunu çöpe atalım. Abi müşteri, sürekli bir müşteri var arkadaşlar. Bunları bizim halletmemiz lazım. Hadi kaybol buradan. Bu da koyu kahve bulamamış. Derdini senin. Hop hop on iki dolar. Hadi ablam, o da bir şey bulamamış oğlum. Alışveriş mi yapsak bir ya? Çay kahve falan alalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Lan çay nerede? Heh, koyu kahve hocam. Bir tane bundan alalım. Zaten o elli beş dolarmış. Bir tane çay alalım. yüz on oldu bile hocam. Bunlar gelsin. Bunları yerleştirelim. Güzel ablam hoş geldin. Kurban olduğum. Ne haber? elli kuruş vereceğiz. Hop. Bak koyu kahve geldi ablam geldi. Oh ablam. Teşekkür ederim. elli beş kuruş sana da. Hocam şunları bırakın be. Bozuğumuz yok. Un bulamamış o da. Oğlum stoklarımız tükeniyor. Biz çok ucuza verdiğimizden arkadaşlar. Ürünleri acaba bu kadar ucuza etme, yapmasak mı? Çok fazla müşteri geliyor. Gerçekten baş edemiyorum müşterilerle. Buna da bir dolar vereceğiz. Tamam. Şu ışığı yakalım. Şu ürünleri koyalım hemen arkadaşlar. Oğlum o kadar çok müşteri geliyor ki baş edemiyorum. Çayları şuraya yerleştir hocam. Hop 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 hop. Tamam, bayağı bir çayımız var şu an. Bir süre götürür bizi. Şu koyu kahveyi de şey yapalım hemen. Bekle burada, bekle. Lan bunu da yanlış yerleştirdik. Neyse neyse arkadaşlar, hiç sıkıntı değil. Sıkıntı etmiyoruz hocam. Şimdi bunları geçelim.
sekiz dolar. Onayla. Sen kaybol buradan. Ablam hemen seni de hızlıca. Ne kadar ablam? on dolar. Sen de git. O da peynir bulamamış. Abi kimse bir şey bulamıyor. Nasıl bir yerdeyiz biz ya? Peynir. Peynir alalım bir tane arkadaşlar. Hatta birkaç tane alalım. Bayağı bir peynir aldık şu an. Lan peynir alamıyor muyuz? Akşam dokuzdan sonra kapalıymış. Biz niye kapatmıyoruz? Biz akşam dokuzdan sonra da hizmet yapalım. Bunlar kapatsın ya. Olacak iş mi bu ya? yedi nokta elli hocam. O da makarna bulamamış. Kimse bir şey bulamıyor. Bu nasıl bir market ya? Arkadaşlar benim anlamadığım şey burası ne hocam? Burada kilitli diyor. Burası ne? Gizli bir oda var burada. Oh abim. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Yakışıklı abim benim. yetmiş beş kuruş. Hocam. Şöyle kaybol. O da un bulamamış. Kimse bir şey bulamıyor. Ben de aradığımı bulamıyorum. Burası nasıl bir market oldu? Bu ürünler fiyatlı değil mi hocam? Değilmiş mi lan? Piyasa fiyatı beş yetmiş sekiz. Biz oğlum biz niye maliyetine satıyoruz? Bu nasıl bir şey? altıya sat. Hiç kar yapmıyoruz. Arkadaşlar şu ürünlerin fiyatlarını bir ayarlayalım hocam biz. Şu olmayan ürünleri de şuradan atalım bir. Bayağı bir olmayan ürünümüz varmış. Baksana arkadaşlar, marketi yağma etmişler. Marketi yağmalamışlar. Bu kadar sevildiğimi bilmiyordum ben ya. Bunu da hocam piyasa fiyatı on kırk sekizmiş. Bunu da biz on birden satalım. Bunun da piyasa fiyatı dört seksen üç. beşten sat hocam. Piyasanın bir tık üstünden satıyoruz bu ara. Şu an her şey iyi. Müşteri gelmiyor şu an. Bunları ayarlayabiliriz hocam. Biraz alışveriş yapalım arkadaşlar. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Şöyle yumurta alalım, süt alalım. Sonra bir toz şeker. Hepsinden böyle birer tane alacağım. Paramız yetmedi. Gene paramız yetmedi. Şu peyniri azaltalım. Ha, bunları alamıyoruz şu an biz. Neyse kalsın, yarın alırız. O zaman bugünlük kapatalım arkadaşlar dükkanımızı ve gidelim. Bugünlük bu kadar hocam benden. Evet, bugünü de bitirdik arkadaşlar. Marketçilikte dördüncü günümüzdü. Bakalım dördüncü günün verileri nasıl? Bugün arkadaşlar on üç memnun müşteri varmış. on üçte bulunamayan ürün olmuş. Biraz sıkıntıdayız. Toplam müşteri yirmi altıymış. Bunları halletmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım yeni güne başlayalım. Lan piyasa fiyatı değişmiş. Bak dün su alamadık oğlum. Ürünlerin piyasa fiyatı değişmiş ya. Bundan alamıyoruz. Şöyle yapsak yok. Tamam. Şu ürünleri alalım hocam hızlıca bir marketi açmadan. Bunları bir yerleştirelim. Bu komte, bu peynir değil mi hocam? Şöyle şuraya bir hop, tamam. Şimdi hocam bu üç kırkmış. Bunu da dörtten verelim arkadaşlar. Biraz pahalı veriyoruz bu ara ama yapacak bir şey yok. Ürünlerin fiyatları sürekli değişiyor. Sonra biz zararda oluruz. Dolap dolu. Şuraya hocam biraz. Lan bu ne böyle? Bu, biz niye bu kadar şeker alıyoruz hocam? Şekerimiz var, fazlaca var. Bundan sonra şeker almayalım arkadaşlar. Bana hatırlatın bunu. Deyin ki bana şeker almayalım abi deyin, ben de almam. Hocam acilen para yapıp sonra bir kasiyer almamız lazım. Bir bakacağım onlar ne kadar. Hocam kasiyer ne kadar? Yönetim.
İşe alım he. Kasiyer. Alamıyor muyuz lan? Niye alamıyoruz? Oğlum kasiyer onuncu seviyede açılıyormuş. Bizim daha seviyemiz beş. Acilen seviyemizi arttırmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kasiyer almazsak bu iş gerçekten çok zor. Hani baş edilecek gibi değil. Aa müşteri geldi. Abi hoş geldin. Siftah. Bak bugün nakit ver. Ne olur bugün nakit ver. Müşteriler gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Bu bisiklet bizim mi lan? Kaç şey bu? yedi vites gibi gördüm arkadaşlar. Şuna bak ya. Sadece bir ürün almış. Bir de kart veriyor. Valla tekme tokat alacağım şimdi sana ya. Bunun bize zaten oradan geçişi falan daha fazla ya. Sinir oldum şu an. Hemen çok fazla ürün alın. Para kazanalım. Para kazanmamız lazım acilen. Kaç vereceğiz sana? bir dolar. Hadi kaybol buradan. Bak memnun kaldı o bizden. Ablam inşallah sen de memnunsundur. on beş dolar. O da memnun. Güzel hocam. Memnuniyet seviyesi şu anlık güzel. Kesin, ama bu kesin memnun olmayacak. Tam böyle memnun olmayacak bir müşteri tipi var. Ne diyorsunuz? Bak göreceğiz. Gel. sekiz dolar. Bak. Bak. Ben ne dedim? Ben ne dedim arkadaşlar? Ben alim değilsem de arifim. Neydi? Öyle bir söz var. Neyse arkadaşlar. Sözü boş verin ama öyle yani. Gel bili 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 ablam. Bak sen zaten dört dolarlık alışveriş yapıyorsun. Onu da karttan yapıyorsun. Memnun olmazsan senin ağzına sıçarım. Müşteri memnuniyeti denemem. Bak memnun oldu. Çünkü tehditler sonuç verdi arkadaşlar. Şu anlık hiçbir sıkıntımız yok. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu abim ne aldı? Ekmek, peynir, nakit verdi. O ne oldu lan? Almadan mı gidiyor? Allah Allah, korktum bir an. Tamam bu da memnun. Ablam sen çay aldın. altı dolar. Mısır gevreği. Oğlum mısır gevreği alalım biz acilen. Bu ne böyle? Bu ne almış böyle maşallah. otuz bir dolarlık bir alışveriş yaptı arkadaşlar. Çok manidar. Ne diyorsunuz? Oh abim neler aldın sen böyle? Akşama eğlence var diyorsun. yirmi dört dolar. yirmi altı vereceğiz. Oğlum herkes mısır gevreği istiyor. Bu ne böyle? Biz aldığımızda kimse talep etmiyordu. Şimdi herkes talep ediyor ya. Değere bindi mısır gevreği. Şu ışığı açalım. Seviye altı olduk bu arada. Mısır gevreği almamız lazım acilen. Bir tane alalım hocam şimdilik. Tamam şu mısır gevreğini de koyalım. Ne mısır gevreğiymiş arkadaş. Tamam güzel oldu. Gene akşam oldu. Oğlum sürekli müşteri geliyor. Dur. Dur. Ne istiyorsun? Sadece süt aldın. Tipe bak. üç dolara. Allah'ım üç dolar geçiriyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Bu ne hocam? Süt. Sütleri şöyle bir şey yapalım. Başka süt var mı? Yok.
Bunlar. Bunları da koyalım. Bu da süt. Bunu da koy. Tamam. Çok hızlıyım. Oo oğlum ne kadar mısır. Bak bu tüketiyor tüm mısır gevreklerini. Kaç? Bir. He, sadece bir vereceğiz. Bir an kafam karıştı. Bu ne lan? Bu şey değil mi öyle sigarayı bırakman lazım reklamındaki adam? Vallahi ona benziyor. Ben de herkesi birine benzetiyorum. Tamam. Bu abim de geldi. Hop otuz dört dolar. Güzel abim benim. İşte bizi böyle adamlar kurtarıyor arkadaşlar. Bizi böyle adamlar şeye sokuyor. Oo abim sen ne aldın böyle, kurban olduğum, şuna bak. Hayır elli beş dolar arkadaşlar. elli beş dolarlık abim, öpmek istiyorum seni. Gel buraya abim. Muah, muah. Öptüm seni abim. Görüşürüz. elli beş dolarlık alışveriş yaptı arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz ve bugünü de bu şekilde tamamlayalım hocam. Bugün çok iyiydi. Bugün harbi çok iyiydi. Kaç müşterimiz gelmiş lan? yirmi beş müşteri gelmiş. Oğlum bazı ürünleri pahalı yaptığımız için pahalı bulunmuş. Ne yapalım be? Biz de böyle bir marketiz hocam. Allah Allah. Yeni güne başla. Siyah çayda ürünün piyasa fiyatı mı değişmiş? Şimdi bizim eksiğimiz var mı acaba? Bir bakalım. Şimdi kahvemiz var, çayımız var. Bundan çok fazla var. Gevrek var. Yağ yok. Yağ da var aslında. Şöyle bir bakalım. Ee, toz şeker var. Un. Un yok lan galiba. Oğlum un yok herhalde değil mi? Un da var lan. Yanlış aldık ya. Neyse hocam fazladan şey olmaz. Un satılan bir şey olur. Hop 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 koy. Şuraya koyalım. Bunları çok düzensiz yapıyorum arkadaşlar ama çok hızlı olduğumuz için. Yani yapacak bir şey yok. Bir ara yaparız düzen. İşte unlar bir tarafta olur vesaire. Ama şu an değil o. Şunları koyalım. Bu bitmiş. Bunu da koyalım hemen. Marketi açalım lan. Marketi açmayı unuttuk. Süt. Başka da sütümüz yok. Lan! Oğlum içinde ürünle birlikte çöpe attık lan. Geri alamıyor muyuz bunu? Oğlum bunu geri alamıyor muyuz ya? üç dört tane çöp süt boşa gitti arkadaşlar. Kafa yiyeceğim. Şu an kafa yiyeceğim ya. Bu dursun burada hocam. Bunu da atmayalım. Şimdi ne alalım? Yağ alalım hocam biz hemen hızlısından. Şuradan bir yağ alalım. Zaten direkt geliyor. Şöyle hatta iki tane yağ al. Yağ önemli. Müşteriler de gelmeye başladı. Hoş geldiniz sayın müşterilerim. Hop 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 hop. Yağımızı koyalım. Şöyle şuraya da yağ koy. Bunu at. Hop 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 hop. Koy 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 koy.
Bunu da böyle buraya koy. Tamam. Ablam geldim hemen. Abim ablam geldim. Bu abla önce geldi ama abinin alışverişi hızlı bitti. Demek ki abla çok fazla şey aldı. Ben buradan bunu anlıyorum. Gene kart veriyor. Arkadaş şu siftahı nakitle yapın. Ne olur artık nakitle yapın. Delireceğim ya. Neyse ki on iki dolarlık, öyle üç dolarlık değil. Bak ablam baksana şuna ya. Kahve, süt, su. Her şeyi aldı. otuz sekiz dolar. Ablam Kayserili galiba. Görüşürüz abla. Oh oh çok iyi çok iyi. Harikasın dayı sen de. otuz iki dolar. Müthiş. Hop hop. Hop. Hocam bu buna da sıfır. Şişe su. Oğlum şişe su almamız lazım. Biz aldık mı şişe su bilmiyorum. Hemen alalım. doksan altı dolar. Abim dört liralık ürün için yüzlük bozduruyor ya. Manyak mıdır nedir ya? Aynı adamdan geldi lan. Oğlum herkes şişe su mu arıyor? Abim sen ne aldın öyle maşallah otuz dört dolar. Hop. Hocam hemen şuradan bir şişe su. Aldık mı lan biz şişe su? Al hemen hocam. Tamam. Almamışız. Hemen şu şişe suları koyalım. Hop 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 hop. Yeni bir dolap almamız... Lan dur bunu atmayalım hocam. Şöyle koy. Bu sütleri dolduralım. Nerede lan sütler? Böyle koyalım. Abim hoş geldin. Hoş geldin abim. Ne haber? Maşallah abim ne aldın öyle? yirmi iki dolar. Bunu da onaylıyorum hemen. Hop sen de git. Yeni bir dolap almamız lazım. Alabiliyorsak dolap alalım arkadaşlar hemen. Mobilyalar. Buzdolabı. Heh. iki yüz dolarmış zaten. Buzdolabı önemli çünkü yetmiyor artık. Bunu böyle nasıl atıp gitmişler. Dur. Böyle tamam mis gibi oldu. Şimdi bunları da şu dolaplara yerleştirelim hocam. Yerleştir tamam. Bunu at şöyle hemen. Su. Konte peynir benim için çok pahalı. Baba baba baba. Konte peynir pahalıymış. Oğlum o kadar da pahalı yapmadık ya. Oo abla sen ne aldın böyle ya? Oğlum her şey çok pahalı. Biz bu ürünlerin fiyatlarını değiştirsek mi arkadaşlar? Ne yapsak? Kazıkçı market olduk yemin ediyorum. Bu abla bak, bu ablanın bir şikayeti olursa ürün fiyatlarını değiştireceğim. Çünkü bu abla bizim veli nimetimiz. Hiç de bir şey demiyorum bak. Normalde dört dolara biri kart geçse arkadaşlar onun ağzına sıçardım. Ama bu ablaya hiçbir şey demiyorum ve o şikayetçi olmadı. O olmadıysa hiçbir şey yapmam hocam. Ablalar benim için çok önemli. Şimdi yirmi altı dolar hop. Koyu kahve bulamamış. Baba baba kahve içme zaten gelmişsin doksan iki yaşına. Evet abim. Sana da bir dolar vereceğiz. Hop. Oğlum bu ne böyle, herkes koyu kahve istiyor. Şu koyu kahveden almamız lazım. Ablam on dolarlık. Bak sen de koyun kahve istersen ha. O istemedi tamam. Tamam hocam şu ışığı açalım hemen. Oh gözüm gönlüm açıldı be. Tamam abim sen neler aldın maşallah, ne almışsın öyle ya.
bir dolar. Hop. Abla sadece bundan almış. Parası buna yetmiş arkadaşlar. Olsun. yedi, yedi dolar. Sadece yedi dolar. Hadi görüşürüz ablam. Hocam şu koyu kahveden alalım hemen biz. Unutmadan. Sonra unutuyoruz falan. Nerede lan bu koyu kahve? Heh. Şöyle bir tane alalım. Dur şu abiyi geçelim önce. Abi sadece yumurta almış. bir dolar. Hemen şu koyu kahveyi alalım hocam. Hop. Çalınmasın. Vallahi çalarlar. Çok değerli arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam. Koy. Abim geldim hemen geldim. Büyük ihtimalle sen son müşterisin. Oh maşallah neler almışsın öyle. Görüşürüz abim, kendine iyi bak. Artık bugünü tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl geçti günümüz. Bugün yirmi beş müşteri ağırlamışız gene. Her gün yirmi beş ağırlıyoruz. Ne alaka bilmiyorum. on beşi memnun. sekiz ürü-, sekiz kişi ürün bulamamış. beş kişi de pahalı bulmuş. Yapacak bir şey yok. Burası sadece zenginlerin marketi. Yani şu anlık arkadaşlar kârdayız gene bugün de. Güzel, toplam paramız da üç yüz altmış yedi. Yeni bölümde daha fazla şey yapacağız. Neyse arkadaşlar bu bölümümüz bu kadar olsun. Bugün biraz müşterilerimizi kazıkladık gibi oldu. Sizce kazıkladık mı yoksa arkadaşlar normal mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ve bu serinin devamını istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.